Evet, şimdi Pissa Koyu'na aşağı iniyoruz. Böyle yokuş aşağı bir yer. Harika bir görüntüler var. Şöyle hemen şeyin içine inmek istiyorum. Yani bu denizin içine bir bakmak istiyorum. Çok merak ettim çünkü denizin içini. Evet, deniz çok güzel. Gerçekten harika. Taşlar falan sayılıyor. Şöyle. Şimdi burayı güzel bir çekelim. Böyle siyah çöpler koymuşlar. Kuma bakın. Acayip harika bir kum var. İşin açıkçası şöyle çok lezzetli bir kum. Gerçekten. Biraz Pissa Koyu'nu anlatayım size. Pissa Koyu bir tesadüf eseri. Çandır'da Dikili taraflarında bir abi söyledi. Ege'nin dedi en güzel denizi dedi bana. İlla ki görmelisin falan dedi. Bayağı araştırdım gideyim mi gitmeyeyim mi diye ama en sonunda gitmeye karar verdim. Pardon. Çünkü 20 kilometre falan yol var Dikili ile arasında. Ama geldiğime memnun oldum işin açıkçası. Gerçekten de kumsal da harika. Siz de gelin. Giriş ücretlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Giriş ücretleri de fiyatlar uygun. Sezona göre değişebiliyormuş. Arabayla girerseniz sadece para alıyorlar. Kişi olarak, şahıs olarak girerseniz herhangi bir ücret almıyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda Pissa Koyu'ndayım. Şimdi size denizin altına daldıracağım. Bakalım güzel mi? Bakın bakalım.
Evet, şu anda Pissa plajı tesislerine geldik. Buradaki görevli arkadaşımız şu anda burayı bekliyor. Hem koruma amaçlı hem de buranın geleni gideni vesaire bilgilendirme ücret kısmında burada kendisi bulunuyor. Kendisini ufak bir tanıyalım. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Bu Pissa koyundasınız. Burada sistem nasıl işliyor? Yani ücretler nasıl, ne değildir?
Daha önce abi burası ücretsizdi. Sonradan çok şikayet geldi belediye başkanımıza.
Evet.
Sonra buraya işte tesis kuruldu. Bayram günü ücretsiz yapıldı. Sonradan burasını ücretli yaptılar.
Evet.
İşte tesisimizde işte her şey var. Yani duşakabin olsun, tuvaletler olsun.
Daha önceden bu tesisler yoktu. Başkan sayesinde kazandırıldı.
Yoktu. Başkanın sayesinde yapılan bir şey oldu burada.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Kişi başı
Kişi başı 100 lira abi ama kişi başı 100 liranın içinde her şey dahil yani.
her şey dahil.
Her şey dahil.
Anladım.
Yani şenzok dahil, şey dahil, hepsi içinde dahil yani.
Peki buraya gelenlere özel bir mesajın var mı? En çok sen burada bulunuyorsun. Herkes gelip gidiyor çünkü. Ne diyorsun yani? Bir özel bir mesajın var mı?
Vallahi abi burası şimdi Dikili'de bulunmayan bir deniz.
Evet.
Yani denizi çok güzel. Yani gelen bir daha geliyor, gelen bir daha geliyor. Yani denizi çok güzel.
Anladım. Yani insanlar gelip gittikleri zaman hani buraya zarar veriyorlar mı? Hani bir toplumsal bir mesajın var mı?
Ya zararından yani sadece çöplerini bırakıyorlar. Onları da biz zaten temizliyoruz zaten. Başkanımız zaten temize biraz şey önem veren bir insan.
Evet.
Yani burayı komple sabahtan bir başlıyoruz. Öğlene kadar temiz bırakıyoruz. Öğlenden sonra gene akşamüstü gene bir musluk yapıyoruz. Sabah gene bir temizliğimizi yapıyoruz yani. Temiz bırakıyoruz yani halka.
Kardeşim seni çok konuşmandan zevk aldık. Sevgilerimizi sunuyoruz sana. Görüşmek üzere.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Biz de bir tadına bakalım inşallah.
Aynen inşallah.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.